Bozuk kolları ayarlıyorsunuz.
Şu muydu?
Engin çeken kolu verme la adama.
Bunu tamir edeceğim ben. Mustafa'ya yaz, Engin geç gelecekmiş de.
Tamam.
Geri zekalı. Sen işe gideceksin sabah.
Uyumam ki ben daha. Banyo yapar.
Uyumaz mısın?
Hmm. Üç saat var zaten. Biraz belki yatarım.
Yürü sen uyu uyu.
Sana demedik mi biz gidelim on iki?
Ay ya Mustafa var da burada yemek yeriz. Bekliyor. Sıkıntı yok. Yarın pazar ya.
E ne olacak?
Kimse yok.
Hadi başlayın lan.
Bozuk kolu kim aldı la?
Benim de başım fena ağrıdı.
Oğlum çok
Öbür Videoluk videoluk böyle.
Ünal kol attı, başım hep ağrıdı.
Sana diyor ki. <laughs> Dur diyor burada. Fatih diyor hala.
Bir şey yapmıyorum ki ben.
böyle mi yapıyorsun?
Sana göre belki bir sakin sanıyorum.
Formalara bak. Formaları iyisin.
Yok Engin.
Ama Ünal'ın sana bir şey diyeyim mi? İlk defa Ünal'ın kolu yere attığını gördüm.
İyi mi?
Ünal böyle şey yapmazdı ama. Bir kere de şişe atmıştı. Muhammed burada duruyordu. Şey şeydi sola.
İbne sen savaşta yine yaparsın bir de bak single.
Muhammed dedi ki Muhammed Ünal'a ne dedi biliyor musun? Çabuk aşağı in. Sen ne yapıyorsun lan dedi.